Evet, herkese merhabalar. Bugün C S oynayalım dedik. Rekabetçi gireceğiz. Bakalım abi.
И всем привет, ребята.
Baksana amına kodumun Rus'u direkt konuşmaya başladı zaten.
Red.
Şimdi diyeceksiniz niye U S P oynamıyorsun? Abi sevmiyorum ya, öyle söyleyeyim. Şaka şaka kanka, bunda skin vardı öyle söyleyeyim yani. Ondan böyle bir gireyim dedim. Bakalım abi, long bizim olsun. Öleceğiz gibi. Kafamıza vurdu adam. Full long, full long. Kanka buradan bu kadar ya. Ya kanka Valorant mı oynuyorsun? Siktir, şu cross bir değiş ya. Hadi git de Valorant oyna kardeşim benim. Bizim babayı çektim abi. Baksana bizim takım direkt Deagle'cı zaten. Gerçi şu iki gay oğlu gay. Bak direkt. Biri pompalı aldı. Biri bak bak. <laughs> Çift şey aldı lan. Oğlum ben iyi vurmuşum ha karşı takıma. Gördünüz değil mi onu sağ üstten? Ayıktınız değil mi onu? Ayıksınız yani. Buraya flash'lı girecekler bence. Kanka bunlar B ya. Yalnız short da olabilir. Başka var mı kanka orada? B B. Uy delikanlı adam ya. Bize short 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 short. Three short. Save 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 bro. Ya amına kodumun sana zaten alamayacaksın. Mal mal sıkma işte. Save'le işte A K'yi. Dangalak. Ne bok yiyeceğiz şimdi kanka. Gel bakayım seninle bir long tutalım kankam benim. Kanka herifler short ya. Nasıl mid oğlum, short değil mi adamlar? Yo. Hadi kanka neredesiniz abi?
Short. Nice. Yalnız babanın oynayışı gördünüz mü? Babanın oynayışı gördünüz mü orada? Sakin kalacaksın. Bak direkt orada pushlasam sıçtık mesela. Uf.
Я на Б.
Müthiş ekonomim var yalnız, öyle söyleyeyim. Drop mu istiyor la bunlar? Vermem ha drop falan ha. Ben öyle adam değilim yani. Kanka Deagle'ın da bir adabı var yani. Bunlar long gelecek full, izle. Full bir.
Full B.
Ya nasıl kanka? Ekonomi çok güzel ya. Onda sıkıntı yok yani. Güzeliz. Şu an fena değiliz. Bence long yapacaklar ya. Uzar bayağıdır yapmıyorlar. Flashlanabilir yani long. Kanka şimdi video kayıtları var elimizde. Ben adama gösterdim mi? Bak duvardan bile vurdun demiyor beni. Tamam çıktığımda H S yedim. İkinci vuruşu nasıl attı? Kanka bir sabit dur. Heh. Short bro, short. Green. Kanka Allah için bırak oyunu ya. Şimdi bana diyorlar abi M dört niye kull-, şey, e, şu diğer M dört var ya onu niye kullanmıyorsun diyorlar. Kimse demiyor da işte öyle diyorlarmış gibi düşünün. Ama bu daha çok hoşuma gidiyor. Böyle hissiyatı daha güzel benim için. Ben bir daha longa yakın bakmam abi. Bu oyunda bir ibnelik var. Bende M S mi var diyeceğim. altmış sekiz. Baksana longa. Yat oğlum. Long. Nice.
Ya adamlar fena değil ama bizimkiler de iyi oynuyor. Yani en azından info info okeyler yani. Öyle daşşak daşşak bakmıyorlar etrafa. Ben çok küfrediyorum bu arada, özür dilerim. Tünel mi lan adam? Kanka orada işte, dikkat et. Güzel. Long'a yakın oynayacağım bu sefer. Korkularımı yenmem lazım. B mi kanka adamlar? Short var mı? Short yok. H S yedi benden, H S yedi. Kanka vursanıza ya. H S yememiş benden. Ya vursanıza abi, adamın arkasındasın ya. İyi. At kanka bunu filan diyormuşum. Bombaya mı safe'leyecek diyeceğim de adam bir şekilde alır onu yani. Aldı kanka, sen bakana kadar aldı ki adam bombayı. Aha alamadı. Zınk. Oy. Dedi ki Yaşar sen çok konuşuyorsun dedi. Sus dedi, amına koyarım dedi şimdi dedi. Haklı adam, haklı. Ben çok konuşan bir insanım bu arada, onu da söyleyeyim. Evet. Ee, şimdi abi. Şunu da alalım da ne olur ne olmaz. Bomba bomba kurarlar şimdi. Terörist terörist ya bunlar şimdi, sıkıntı çıkmasın. Abi biz A'yı bırakmayız diyeyim size, öyle anlayın yani siz beni. Long gelecek, hepsi long bu arada, onu da söyleyeyim. İzle. Hızlı çıkacak. bir, iki, üç. Berbat bir oyuncuyum bu arada. Değilmişim. Bana iş, bana iş. Oha, one H P adama ne yapıyorsun sen? Low low. Tamam diyor kardeşim de kanka. Na, bu ne yapıyor mesela? Abi yallah. Çıkacak önüne şimdi. Abi niye zıplıyorsun? Gerizekalı mısın sen ya?
Bu kadar ya. Ya abi yetmiş üç vurmuşum lan. Bir mermi değdireceksiniz. Adama iki kill verdiniz ya. Birine de altmış üç vurmuşum ha. altmış üçü neyle vurduk lan o adama? Allah Allah. Ha öldürmüşüz onu pardon. O midden o zaman bir dayak yemiş. Ya Yaşar şu ne diyorsunuz? Abi bu da benim şeyim ya. Zevkim diyeyim. Baksanıza şu silah. Oto, oto silah bu. Bu adamlar tövbe eder. Bir daha da gelemez buradan. Ne diyorsunuz bu silaha abi? Zıng zıng işi. Yakın.
Ach du
O ne demek kanka? Hemen sağımda ya. Helal oğlum size. Bu adamlar bir anda lan gelin oğlum biz bunları alırız deyip long gelirler mi? Hayda. Mid'den short yapma şekli var bunların. Dur bakayım. Lan oğlum üstüne çıkmış ya. İyi yakaladı orada. Helal olsun. Alamayan var mı lan? Yok değil mi? Tamam. Öyle bir eziklik olmasın yani. Bu maçta birinci bitiririm muhtemelen. Hani bizim Semkin biraz önde ama onlar hep A W P oynuyor. Ben taramalı falan oynuyorum. Sıkıntı büyük abi. Baba buradan bir koklayacak buraları ya. B gelmesinler abi. O kadar A W P aldım ya. Oh geldi benim mekan geldi. A W P böyle oynanır abi.
На Б идут.
Adam benim topucuklarıma sıktı ya.
Abi baba A W P oynuyor ya. Ya amına kodumu ço... B, A.
B, B, B.
Okay, okay. Abi B diyorsunuz, A gidiyor adam ya. Ben böyle küfrederim, kusura bakmayın da. Kanka vurun artık, adamların hepsi bana bakıyor ya. Ama ben tek kalmışım, pardon. Ya bu Purple'da bir sıkıntı var ya. üç vurmuş zaten, beni sinir ediyor. Aha, adamlarda iç savaş çıktı beyler.
За, за машиной справа, справа, справа.
Arka mı geldi? Behind, behind, behind. Long, long, long. Ah! Amına kodumu çocuğu ya. Herkes öldürdü, üç kişi aldı ya. Lan nasıl vuramadım onu ya? Elim titredi orada, neyse. My bad oraya. My bad, fena my bad ora. Don't stop Kobe. Plant. Bu, bu sefer riske atmayacağım, göstermeyeceğim ya. Mermi bitti hoca ya. İkisi de şeyde.
Bunlar B'yi tutamıyor ya. B'ye on tane flash attık. Gör, kes, ayıksınız değil mi? Onları gördünüz yani. on tane flashla girdik. <laughs> Hepsi tak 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 diye patladı. Kanka long yapalım da çok uzağız ya.
Rush A.
Okey.
Да, да, давай чешу.
Short'tan mı kanka? Ananı sikeyim. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Öyle flash mı atılır? Abi nereden sıkıyor? Baksanıza etrafınıza ya. Allah Allah. Abi adamı orada kesiyorum. dört kişi nereye bakıyorsunuz abi siz üç kişi? Ya siktir git Valorant oyna ya. Allah onu da zor vurdu ha. Vallahi zor vurdu. Vallahi billahi zor vurdu onu da. Neyse bakalım abi. Aldık rounduna bakarız biz. Baba tahta oturamadı ya. Adam hasar veriyor şu yellow anasını sattığım çocuğu.
Go rush B.
Garaj B mi kanka? A'ya çok yakınsın ya. Neyse hadi dinleyelim seni. Çok uzak. Kanka bombayı aldın A'ya mı gidiyorsun? Geri zekalı sen. Ha? Buraya geleceksin lan köpek. A V P A V P. Allah maalesef gördüm onu ya. Ma Oğlum vurmuşum lan o adama da. Kaç vurdum acaba middekine? Kesin yirmi üç falan vurmuşumdur. Çok iyi atamadım spreyi. Güzel. Kendimi feda ettim diyeyim ya. Bir round uğruna. Yoksa ben orada hasar çıkartıp birinciliği alırım abi. Ben round için oynuyorum. Takım için oynuyorum abi. Go away. Long. Kanka long gel diyorum. Ana avrat söveceğim şimdi sana ya. Sen ne gerizekalı bir adamsın ya. Senin o ananı sikeyim ananı. Senin o ananı sikeyim. Böyle öldürürüm seni orospu çocuğu seni. Burada çok küfür ettim ya. Baba pompalı almış beni bekliyor. Oğlum dağıttık lan sizi lan. Oğlum sen adam mısın lan sen? Oraya molotof atayım çıkınca vururuz falan. Beleş şeyimi ver bakayım sen benim flashbang'ime. <laughs> Bu kadar. Çık da kurayım kanka şunu. Lan ne yapıyorsun amına kodumun çocuğu?
Sorry, please, sorry.
Sorry diyor ananı.
Go, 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 go.
Anasını siktiğimin çocuğu.
Зеленый, да, пойди. Plenty!
Low low low. Ya da yalan söyledim bilmiyorum. Low olmayabilir. Berbat bir sprey attım orada. City city. <laughs> Oğlum ne yaptık? Döşedik buraya da canlarımız çok az ya. Çok troll oynadık burayı. Bak low'muş adam. Aa ben bizimkine vurmuşum ondan. <laughs> Bizimki low'muş amına.
Давай, давай, братан. Russian Bishop.
Abi Rajbi ile bu adam beni tarıyor ya. Dikkat edelim onu.
Нет, куда вы пошли? Оранжевый тоже пошел.
Kanka bloklamasanıza ya.
Разворачиваемся, разворачиваемся. Разворот, разворот, разворот. Ребят, разворот.
Hadi işine bak kardeş. Yes. Abi kanser bu oyun. Küfürler için çok özür diliyorum. Ee, böyle bir video işte. Kendinize iyi bakın abi. Ee, C S sardıysa falan hani yorumlarda falan belirtin. C S gelir abi. C S güzel oyundur. Hadi görüşmek üzere. Ya sen.